Musti. Merhaba. Bak Ediz arabalarını getirdi sana. Oyun oynamak istiyor seninle. Ah, bak arabalarını oynuyor babacığım. E sen Musti'ye getirmedin mi arabaları? Tamam hadi al. Bir alalım bakalım. Al hadi. Ay. Musti. Bak ne yapalım biliyor musun? Arabayı şey yapalım. Atma dur. Gel Musti. Musti kaçtı. Ne yapacağız? Musti gel. Görünme Ediz'e. Ah yakalandı. Bak şimdi Musti'ye araba atacağım, ver. Ver. Bak şimdi. Geliyor. Musti. Ah, kaçtı Musti. Ay, bak şimdi şuradan gelecek Musti. Musti gel bakalım. Geldi. Gel. Arabayı. Arabayı sürükle. Hı. Bırak. Ah, bir şey yapmadı mı oğlum? O zaman ne yapmamız lazım? Top gibi bir şey olsa oyun oynardık Musti ile. Neredesin Musti? Oradasın. Hadi gel yanımıza. Gelir misin? Gel hadi pisi pisi. Gel Musti. Gel Musti. Ediz seni çok özledi. Musti geldi babam. Araba Vic. Vic nereye gitti babacığım? Bak burada Musti. Musti'yi nasıl oynatabiliriz? Kaçıyor. Baba Vic'im burada galiba. Hadi git al. Burada bak ileride. Bakayım burada mı? Evet bak ben görüyorum burada. Evet. Aferin. Hadi bakalım. Hı. O ne babacığım? Arabaya tornavida mı soktun sen? Tornavida sokmuş oğlum. Ah! Musti nereye çıkmış? Babacığım, Musti nereye çıkmış bak. Aman aman. Düşürecek. Düşürecek. Ne yapacağız? Musti'nin inmesi lazım oradan. Hadi in akıllı kedicik. İn de, hadi in de. İn. İn. Bir yeri dökmeden inmen lazım Musti. Taktı ona. Onu şimdi indirecek galiba. Taktı. Ne yapacağız?
Musti'nin inmesi lazım babacığım. Aa, Musti. Neyse şimdi akıllı duruyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Musti'yi oradan indirmemiz lazım. Nasıl indireceğiz babacığım? Hı? Bir gideyim mi yanına? Saldırır mı bize acaba? Musticik. Musticik. Hadi in oğlum. Hı? Araba mı kaldı burada? İkisi de birbirine bakıyor Ediz. Bakayım. Bak farları da yandı. Evet, Ediz indirmeye çalışıyor Musti'yi ama Musti inatçı inmiyor ki. Evet babacığım. Araba alalım mı ondan da? Alırız. Alırız. Gel bakalım. Tamam babam. Ne yapıyorsun oğlum? Musti uyuyordu. Bak seni görünce uyandı. Evet babacığım. Kaç. Tekerlek. Musti uyuyor musun sen? Babacığım. Musti ile oyun mu oynuyorsun sen? Aa, ne yapmışsın buraları? Musti de Ediz'e bakıyor şu anda. Kavga etmeyin, tamam mı? Aa, buraları mahvetmiş Ediz. Aa, öyle yapma kediye. Tamam mı babacığım?
Kedi.
Aferin sana. Kırdım diyor bir de. Musti sen ne yapıyorsun? İyi misin? Ediz yaramazlık mı yapıyor? Sen de onu mu izliyorsun? Oy. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna geldik. Musti ile bugün birazcık oynadık. Musti'nin uykusu geldi. Yatmak istediğini söyledi. O yüzden biz de oyunumuzu bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.